Öyle mi?
Çalışanı. Ee, evladımız da oraya kazandı.
Evet, merhabalar. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Nasılsınız?
Yabancı dilde doksan altı.
Gel.
Gel bakalım. Tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, tekrar tebrik ediyoruz.
Ee, Sayın Valim.
Burak, senin yerine biz imza atıyoruz.
<laughs> Ona da attıralım. Ona da attıralım.
E çok imza atacak sonra.
İyiyiz. Teşekkür ederim. Senin
Ortalayayım mı abi?
Aynen.
biz hatıra anlamında bir imza atacağız. Ama seninki...
Mehmet Bey.
Tebrik ederim.
Aynı zamanda Gazi Üniversitesi.
Öyle mi? Aynen beraber. Bir yarış oldu ya. Bir, kim kazandı yarışı?
Teşekkür ederiz. Olmadı, tamam.
Tebrik ederiz maşallah.
Buyurun. İlk defa mı geldin? Güzel bir şehre geldin. Evet, bugün üniversitemizin ilk kayıt işlemlerini başlattık beraber rektör hocamla birlikte. Tabii yeni bir eğitim öğretim yılını açıyoruz. Trakya Üniversitemiz ülkemizin köklü üniversitelerinden bir tanesi. Bu yılda yaklaşık sekiz bin sekiz yüz civarında öğrencimiz yeni kayıt yaptırarak üniversitemize başlayacak. Tabii bunun yanına uluslararası öğrencilerimiz de eklenecek. Ee, gelen öğrencilerin heyecanını paylaşmak istedik. Burada güzel bir çalışma ortamı oluşmuş. Tabii bir yandan E-Devlet üzerinden elektronik ortamda da kayıt işlemleri yapılabiliyor. Bir kısım öğrencimiz yüz yüze tercih ediyor. Ama Edirne güzel bir şehir. Altını çizmek istediğimiz kısım burası. Öğrencilerimiz güzel bir şehirde inşallah öğrencilik hayatlarına devam edecekler. Bizler de onların burada güzel bir şekilde eğitim öğretim faaliyetlerine devam edebilmesi için elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz.
Ee, bu heyecanlı günümüze eşlik eden Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz. Ee, Edirne şimdi kırk bin öğrenciyle yine e, canlı bir şehir haline gelecek. Biz de mutluyuz. Ee, Sayın Valimize katılım için teşekkür ederim. Okul müdürümüz.
Öyle mi? İlk öğrenciniz kaydediyorsunuz. Siz kaç öğrenci? Kaç bölüm? Hangi bölüm gidiyorsunuz? Başlar başı. Ankara. Neresi? Nereden geliyorsun? Neresi? Siz?
Bölüm altmış. Diğer elektromekanik onlar da altmış.
Başvuracağız. Gördün mü hepsini? Ama bilindik bir yer, meşhur bir yer değil mi?
Ben şimdi ben çekiyorum geri gel.